Burada millet var ya geliyor. Sen diyor böyle kadınsın diyor. Şöyle kadınsın diyor. Anlatıyorlar biliyor musun? Diyorlar ki işte bak çocukların seni sevmiyor. O benim yaşadıklarımı kendileri yaşasalar var ya. Çocuklarının yüzüne bakmazlar ya. Evimi mi satmadım? Fedakarlık diye benim yaptığım fedakarlıklar var ya. Hiç kimse bana diyemez ki sen bu kadar fedakarlık yaptın, yapmadın diyemez. Sadece oğluma çocuğuma değil ki bütün aileye. Herkese yaptım. Allah şahit. Allah şahit ve Allah da daima işte o yüzden beni Allah çok seviyor. Hiç yıkılmıyorum, yıkmıyor beni. Ve o yüzden hastalık da vermiyor. Çok şükür elhamdülillah. Hastalıklarım ciddi zannediyorum. Bir gidiyorum hiç ciddi değil. Ciddi çıkmıyor. Mesela bir kitle vardı. Yağ bezesi çıktı. Bir şey oluyor. Yani basit bir şey çıkıyor. Elhamdülillah. Allah demek ki hep yanımda. Yani düzgün yaşamamı sağlıyor. Abla gitme demiyorum. Bir senede hep ben gittim. Hep eli boş gittim. Hizmeti eksik etmedim. Ama her yere gittiklerini görüyorum. Buraya gelmeyince ona üzülüyorum. Ve eşim hamal mı? Arabası bozulmuş. İşte sen bundan kızıyorsun. Beni adam yerine koymuyorlar. Ben gidiyorum koymuyorlar diye kızıyorsun. İşte onlar gelmiyor, karşılık vermiyor diye beni pikniğe götürsün. Ha, diyorlar ki gelsin pikniğe bizi götürsün sen. Arabaları yok mu? Kendileri alsın. Götürsünler kendilerini. Senin hakkın ödenmez Selmaneciğim. Sen dimdik ayaktasın. Sağlığın sıhhatin yerinde. Allah'a şükür şimdilik bir şey yok ama bir doktora gideceğim. Bir sıkıntım var, ondan gideceğim. <laughs> Bakalım inşallah kötü bir şey çıkmaz. Ama her gittiğimde hep olumlu şeyler olmuştu. İnşallah bu sefer de olumlu şeyler olur. Olmasa da göçer gideriz. Oğuz, yapacak bir şey yok. Yani ölmek vakti geldiği zaman ölmesini de biliriz. <laughs> Vakti geldiği zaman ölürüz. Hani bitti artık tamam bu dünyadaki işin dendiğinde eyvallah der, çeker gideriz. Yapacak bir şey yok. Hayat böyle. Ama yaşamak için ömür verirse Allah yaşarız. Abla kaynımın arabası bozuldu. Eşime söylüyor. <laughs> Anladım. Yaptırsın yaptırsın şu kaynım. Pamuk ellerini cebine atsın. Yapacak bir şey yok. O, yok canım öyle demez. Gençsin öyle şey olmaz. Her senin canın sana benimki bana. Öyle konuşmak hoş değil olursun. Beni üzer o. Yapma öyle konuşma. Seninki sana, bizimki bize. Sen de ikimizin ayrı canı var. İkimizin kaderi farklı o oluşum. O yüzden Allah sana sağlıklı uzun ömür versin. Daha çocukların olacak. Daha çocuklarından şikayet edeceksin. Daha hayat bakalım sana güzel şeyler verecek. Mutlu olacaksın oğlum. Öyle düşünme. Herkesinki kendine olsun. <clears throat> Onun içinde Koşturulur. Eşim kaynım oraya atıyor, eşim gidiyor. Tamire salak işte. Oraya atıyor, eşim gidiyor. <laughs> Allah'a dua edeyim. Allah korusun, öyle şey olmaz. Estağfurullah, öyle konuşma. Ona üzülürüm ben öyle şey. Benim canımdan olur mu öyle şey? Öyle düşünme yavrum. Öyle o yanlış bir düşünce. Şimdi kendi kendine değer vereceksin. Sen Allah'ın nuru olduğunu biliyorsun. Sen farklı bir nurun parçasısın, ben farklı. O yüzden artık kendini sevmeyi ve kendine değer vermeyi öğrenmelisin. Farkındalığın en büyük konularından birisi de budur yani. Çok önemli. İnsanlar kendini ve kendi canını da sevmeli. O da sana bir lütuf. Benimki de bana bir lütuf. Ne yaşarsak o bir lütuftur. Allah'ın lütfudur. Anladın mı canım? Bu şekilde düşüncele yapısına kimseye bu şekilde söyleme. <clears throat> Hiçbir zaman öyle söyleme. Herkesin kendinden kendine değeri olmalı. Evet çocuklar, konuştuk bayağı. Bir kapalı yayına geçiyorum artık. İster sohbet edin, ister ne yaparsanız yapın. Rabia'cığım, her şey yoluna girecek bir tanem, kuzucuğum. Umarım eşinle oturur, tekrar tekrar konuşursun. Her şey yoluna girer. Allah işini gücünü rast getirsin. Seni seviyorum bir tane. Şimdi kapalı yayına geçiyorum çocuklar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. İşlerim var biraz o yüzden.